Alçı boya ustası Nihat Usta, Nihat Özden boya ustası YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi eksik etmeyiniz. Saten alçı ustası, boya alçı ustası Nihat Usta her daim yanınızda. Evet.
Evet. Boya ustası Nihat Usta. Gördüğünüz gibi saten alçıyı önce bir yaydı. Sonra da güzel yine toparladı. Duvarımız kaymak gibi çıktı. Hemen çekeyim, tarayayım yaparsanız olmaz. Böyle bir duvarımız gördüğünüz gibi hemen 3 metre. Şimdi çekeceğim. O arada da alçı kendini çeker. Sonra da bir hemen az bir alçalırsın küreye. Toparlarsın onu. Heh. Kaymak gibi çıkar ondan sonra. Şöyle tamam işte. Uçmalı da tek seferde şöyle çek çık yukarı doğru bunda. Olay ne var? Hırt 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 ettiriyorsunuz. Olay bu. Az çeksin. Köşelere bir de sünger at. Tamam. Nihat ustası, boyacı ustası, saygılar, selamlar.